Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size su sensörü kullanımını anlatmaya çalışacağım. Şu elimde gördüğünüz bir su sensörüdür. İsterseniz sıvı seviyesini tespit edebilir ya da bir suyun algılanmasını sağlayabilirsiniz. üç tane bağlantı pini bulunuyor arkadaşlar bu sensörün. En dıştaki G N D, ortadaki V C C yani beş volttur. Bu kalan pin ise, en soldaki ise sinyal pinidir. Bu sensör su sensörlerinin yeni versiyonudur. Yeni versiyonu bu şekildedir. Bundan önce kullanılan bir sensör daha var. Şu gördüğünüz sensördür. Genelde su seviyesi sıvı tespitinde bu sensör kullanılıyor. Bunun fiyatı biraz daha uygun arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz yaklaşık bir dolarlık bir sensör. Bu ise yarım dolar civarında bir sensördür. Bunun sayesinde de gene suyun seviyesini tespit edebiliyor ya da bir suyu tespit etmeyi sağlayabiliyoruz. Burada da gene arkadaşlar bu en sağ taraftaki sinyal pinidir. Ortadaki beş volt, diğeri ise G N D'dir. Biz bu dersimizde bu gördüğünüz sensörü bağlayıp bununla işlem yapacağız. Yazdığımız kodlar tamamen bunun içinde geçerli. İsterseniz bunu kullanın, isterseniz bunu kullanın arkadaşlar. Aynı şey. Hemen bağlantılarını gerçekleştirelim. Burada sağ taraftaki G N D'ydi. Dolayısıyla hemen G N D pinimi bağlıyorum. Daha önce Arduino üzerinden arkadaşlar breadboard'uma G N D'yi bağlamıştım. Dolayısıyla bunu da hemen G N D bağlantısını yapıyorum. Şu beyaz da beş volttu. beş volt bağlantısını gerçekleştiriyorum arkadaşlar breadboard üstünde. Bu uç ise arkadaşlar analog pinlerine takılıyor. Ben bunu analog sıfıra takacağım. Çünkü analog değerler geliyor sensörümüz sayesinde. Biz o yüzden analog pinler kullanacağız. Bu gelen değerlere göre de arkadaşlar su seviyesinde herhangi bir e, durum yoksa ya da sıvıyı tespit etmemişse yeşil ledimizi yakacağız. Eğer herhangi bir e, sıvıyla karşılaşmışsa da kırmızı ledimizin yanmasını sağlayacağız. E, bunu böyle bırakalım. Hemen şimdi bilgisayar ekranıma geçip kodlamasını yapalım. Evet, bilgisayar ekranıma geldim. Bağlantı şemam bu şekildeydi. Burada eksi pinini G N D'ye bağladık. Artı pinini beş volta, sinyal pinini ise analog sıfıra bağladık. Burada ise iki tane led kullandık. Bu bacakları G N D pini pinine bağladık. Dirençlerin bacaklarını ise, yani dirence bağladığımız bacakları ise kırmızı olanı dijital ikiye, yeşil olanı da dijital üçe bağladık. Bağlantımızı breadboard üstünde bu şekilde gerçekleştirdikten sonra hemen gelip masa üstünden Arduino I D E programımızı çalıştırıyoruz ve kodlamamıza başlıyoruz arkadaşlar. Geldim burada hemen define komutuyla define Komutuyla e, öncelikle kırmızı L E D pinini belirliyorum. Kırmızı olan L E D pinimi ben dijital ikiye takmıştım. E, yeni bir define değişken tanımlıyorum. Yeşil L E D e, pinim ise üçüncü dijital pindi. Bir de sensör değerim olacak. Yani su seviyesi. Su seviyesi diyorum arkadaşlar. Bu da analog sıfırdaydı arkadaşlar. Analog sıfıra bağlamıştım. Hemen burada pin modlarımı tanımlıyorum. E, pin mode kırmızı L E D. Bu output bir çıkış piniydi. Dolayısıyla output olarak tanımladım. Hemen yeşilli, yeşil de e, output olacak arkadaşlar. L E D'ler bir çıkış birimidir. Analog pini tanımlamaya gerek yok arkadaşlar. Varsayılan e, giriş pinleridir onlar. Kendi özelliği içerisinde giriş pini olarak tanımlanmışlar. Hemen buraya gelip bir tane lokal değişken tanımlıyorum. Su değeri diyorum buna. Eşittir. Analog read komutuyla analog pinimizi okuyacağız. Yani bu değişken atamıştık. Su e, seviyesi demiştim buna. Bu değeri okuduktan sonra if komutuyla e, diyeceğiz ki su değeri eğer binden küçük olursa, eğer bu e, bunu biz seri ekranda okuduktan sonra değerlerimizde herhangi bir değişim söz konusuysa gelip bunu değiştirme şansımız var. O yüzden ilk yazdığım kodlarda bu şekilde tanımlayalım. Hemen geldim. Burada e, digital write komutuyla eğer suyu tespit etmişse dedik burada. Suyu tespit ettiği için ne yapacaktır? E, kırmızı L E D high olsun arkadaşlar. Yani kırmızı L E D'imiz çalışsın. E, bu aşamada yeşil L E D'imiz sönsün. E, buraya yeşil L E D diyoruz. Dolayısıyla onun low olması gerekiyor. E, daha sonra else komutuyla bunun tam tersini yapacağız. Yani değilse, suyu e, tespit edememişse, yani herhangi bir sıvı teması yoksa e, burada kırmızı L E D'imiz bu sefer low oluyor arkadaşlar. Yeşil L E D'imiz high oluyor. Evet, bu şekilde ayarladık. Kontrol T ile kodlarımızı düzenledik. Bir de seri ekranı başlatmam gerekiyor. Setup alanından serial begin komutuyla dokuz bin altı yüz baud hızında seri ekranımı başlattım. Buradan da seri ekranda yansıtalım. Serial print komutuyla Su değeri, e, değeri değişkenini ekranda okusun. Line komutunu da ekleyelim, alt alta gelsin. Bir de çok hızlı geleceği için bir delay komutu ekleyelim. Buna da bin milisaniye yani bir saniye aralık verelim. Kontrol T ile gene kodlarımızı düzenleyelim. Bunu kartımızı seçtikten sonra ve portu seçtikten sonra kartımıza yükleyelim arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. İlk defa yükleyeceğim için kaydetmem gerekiyor. Su sensörü kullanımı diyorum. Bunu kaydediyorum. Şu anda Arduino'ma yükleniyor. Bir yandan da seri ekranı başlattık, açtık. Değerleri kontrol etmem gerekiyor. Sensörüm şu anda boşta, suda değil. Ee, boştayken dört bin altmış dört değerini okuyoruz arkadaşlar ekranda. Yani herhangi bir sıvı teması yok. Ee, dolayısıyla burada yeşil ledim yanıyor. Şimdi hemen e, su bardağımızın içerisine sensörümüzü koyalım. Evet, sensör değerimiz dört yüz doksan yedi, üç yüz yirmi dört, dört yüz kırk altı. E, bu şekilde değerler geliyor. Bunu şöyle o zaman if komutunu e, tabi bununla birlikte kırmızı ledimiz yandı arkadaşlar. Tekrar çektiğimde değer yükseliyor. Tekrar yerleştirdiğim zaman kontrol ediyoruz. bin dört yüz civarı, bin, bin dört yüzde okuyor. Şu anda yeşil yanıyor. bin iki yüzlerde hala gösteriyor şu an değeri. Tekrar yerleştirdiğimde gördüğünüz gibi beş yüz yedi yüz civarına geldi. binin altına düştüğü zaman kırmızı ledim yanıyor. Yani sıvı teması gerçekleşmişse kırmızı yanıyor. Sıvı teması yok ise yeşil ledim yanmış oluyor. Bu şekilde sıvı temasını tespit edebiliyorum. Eğer istersem buradaki sensör e, suya batma oranını hesaplayıp e, gene bunu kodlamalarla ne yapabilirim? Sıvının seviyesini tespit edebilirim. Bu dersimizde de arkadaşlar su sensörü kullanımını gördük. Başka derslerde, başka çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.